Bu Yaz, bu. Bu kim ya? Alo. Ha, şimdi beni iyi dinle. Sen bana Yaz Gülmez önce İstanbul, sonra Eskişehir ve Adana Çocuk Esirgeme Kurumu, oradan da şimdi kaldığı İstanbul Yetiştirme Yurdu'na gönderildi demiştin değil mi? Bunda bir yanlışlık var. Nasıl yanlışlık olamaz? Doğu Aladağ'ın özel belgelerine ulaştım. O tam tersini söylüyor. Ha sana bir de bir numara atacağım birazdan. Bu da başka bir çocuğun numarası. Onun da kim olduğunu bulmanı istiyorum. Eğer gerçekten senin dediklerin doğruysa, yani biz belki de Yaz Gülmez diye başka birine sahip çıkmışızdır. Bu da senin. Adamımıza sen aktarırsın parayı.
Tamam, sağ olun.
Neymiş bu hesaplar?
Ekim'in ailesine, daha doğrusu annesine ulaştık. Ve o noktada karşımıza Doğu Aladağ çıktı. Bunlar da onun Ekim'in annesi Yağmur Kara'ya yaptığı para transferleri Tunç Bey.
Yıllarca devam etmiş.
Evet, iki yüz sene öncesine kadar sürmüş.
Ha, Doğu Bey'in kaza yaptığı zamana kadar.
Onlar da Doğu Bey'in Ekim hakkında topladığı belgeler. Doğu Aladağ Ekim'i sürekli takip etmiş.
Ekim kim ki? Niye takip etmiş?
Bunu ancak bize Yağmur Kara söyleyebilir.
Tamam. O zaman sen Yağmur Kara hangi hapishanede onu bir öğren bakalım. Gerisini sonra konuşuruz. Ekim. Bir de başımıza Ekim çıktı. Kim bu Ekim ya? Acaba gerçek Yaz.